Merhaba arkadaşlar, hepiniz Hayatına Renk Kat kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere tatilde okuyabileceğiniz ve büyük keyif alacağınız iki birbirinden güzel kitap önereceğim. Hadi hemen kitaplarımıza başlayalım. Birinci kitabımız Ahmet Ümit'ten Masal Masal İçinde. Hemen size arkasını okuyorum. Şapkacının büyük şanssızlığından nefsine karşı girdiği mücadeleyi kaybeden müezzine, ancak gözlerini kaybettiğinde hatasını görebilen kör adamdan bilge babasının mirasıyla hayata yeniden tutunan kuyumcuya, hatalar, pişmanlıklar, keder ve elemle örülü masallar derse çıkarmasını bilene huzurun sırrını vaat ediyor. Çiğ süt emmiş insanı kendi hatalarında pişmeye çağırıyor. Evet arkadaşlar, gerçekten çok güzel bir kitap. İçinde cıvıl cıvıl resimler var. Konusunu ben kısaca bir özet geçeyim. Ee, bir padişah var, kendini çok beğeniyor ve e, bir gün diyor ki benden bu dünyada daha cömert bir insan var mı diyor. Bütün herkes evet diyor. Fakat gerçekten öyle düşünmüyorlar. Fakat vezir diyor ki hayır padişahım, sizden daha cömert birisi var diyor. Ve padişah da şaşırıyor ve bunun kim olduğunu bulmak için bir yolculuğa çıkıyorlar. Evet, şimdi ikinci kitabımıza geçiyoruz. İkinci kitabımız ünlü Victor Hugo yazarından Sefiller kitabı. Bu kitap gerçekten çok güzel fakat birazcık duygusal bir kitap aslında. Ee, bu kitap bu kitabın içinde diğeri gibi resimler yok ama gerçekten çok güzel bir kitap. Ee, kitabımız yüz yetmiş sayfadan oluşuyor. Hemen size arkasına okuyorum. Paris'in ışıltılı resminin ardındaki yoksul dünya, çöken bir toplumun içinde hayat bulan diriliş tohumları, geçmişi unutup yeni bir dünya kurmak isteyenlerin hikayesi. Jean Valjean, Cosette, Gavroche ve diğerleri. Yüz yılı aşkın bir süredir dünyanın neredeyse her köşesinde ve bütün dillerinde tekrar tekrar basılan, nesilleri aşan bir başyapıt. Ee, yaş sınırı dokuz, on, on bir ve üzeri. Ee, evet, şimdi size bu kitaptan bahsedeyim. Bu kitapta, e, bu kitapta Cosette isimli bir baş kahramanımız var. E, o henüz küçük bir çocuk iken babası onu terk ediyor ve annesiyle ikisi kalıyor. Fakat e, durumları kötü olunca annesi iş aramaya başlıyor. Fakat çocuklu olduğu için kimse onu işe sokmuyor. Bu yüzden e, annesi iş aramak için başka bir şehre gider ve Cosette'i bir hana bırakır. Ve orada Cosette'in yaşadıklarını gösteren bir kitap. Umarım seversiniz. Bugün size iki birbirinden güzel, heyecanlı kitap tanıttım. Keyifle okumanızı diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.